Servis sürücüleri eylem yaparak yol kapattı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir grup servis sürücüsü, yolların bozuk olmasını gerekçe göstererek yolu trafiğe kapattı. Aylardır DEDAŞ, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Aksa Gaz ve Türk Telekom tarafından yürütülen altyapı çalışmaları nedeniyle ilçe şantiye alanına döndü. Yürütülen altyapı çalışmaları nedeniyle araçlarının zarar gördüğünü ve sık sık otosanayiye gitmek zorunda kaldıklarını öne süren servis sürücüleri eylem yaptı. Ayvanat Mahallesi'ndeki 25 metre yolda toplanan araç sahipleri, yolu Halit Bin Velid Camii yakınlarında trafiğe kapattı. Onlarca minibüs ile yolu trafiğe kapatan servis sürücüleri, firma yetkilileri ile görüşmek istedi. Kısa süreli gerginlik yaşandı. Olay yerine gelen polis ekipleri, yapılan eyleminin kanunsuz olduğunu ve sürücülerden yolu açmalarını istedi. Polisin müdahale edileceği bilgisi üzerine kısa süreli gerginlik yaşandı. Devreye Siverek Belediyesi girdi. Polisin yetkililerin geleceğini belirtmesi üzerine sürücüler yolu yeniden trafiğe açtı. Bölgeye giden Belediye Başkan Yardımcısı Ali Gelener ve Fen İşleri Müdürü Abdülkadir Kanalır, servis sürücüleri ile görüştü. Taleplerinin kısa sürede karşılanacağını aktaran yetkililer, altyapı çalışmaları ve kazıların bir süre sonra tamamlanacağını aktardı.